Cumhurbaşkanlığı ve yirmi sekizinci dönem milletvekili genel seçimi için Hatay'a dönen depremzedeler oy verme işleminin ardından kentten ayrılmaya başladı. Antakya otogarında otobüse binmek için bekleyen depremzedeler nedeniyle yoğunluk oluştu.
Oy kullanmaya geldim. İstanbul'dan geldim. Çocuklarım orada. Depremzedeyiz. Evimiz gitti. Oy kullandık, gidiyoruz.
Kahramanmaraş merkezli depremlerden en çok etkilenen illerden Hatay'da oy verme işlemi okul bahçelerinde kurulan konteynerlerde yapıldı. Depremde kenti terk eden depremzedeler seçim için kente geri dönmüştü. Oy verme işlemi sonrası depremzedeler tekrar il dışına çıkmak için Antakya otogarındaydı. Ağır hasarlı otogarda yakınlarıyla vedalaşanlar ve otobüse binmek için bekleyenler nedeniyle yoğunluk gözlemlendi.
Birçok yakınımızı, birçok sevdiğimizi kaybettik. Hatay'da dolaşmışsınızdır. Her ev taziye evi. Eşim, çocuğum hayatta ama evimiz ağır hasar. Seçim için buraya gelmişlerdi. Oylarını kullandılar. Şimdi onları da geri uğurluyorum.